Selamlar millet, ben Hasan Hüseyin Başar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusuysa PayPal'dan nasıl bağış atabilirim ya da sana nasıl bağış atabilirim falan filan. <clears throat> Hemen anlatıyorum konuyu arkadaşlar. Öncelikle bir kanala geliyorsunuz. Mesela benim kanalım üzerinden örnek vereceğim ben. Bu kanalın YouTube'da özellikle mesela YouTube kanalı olarak bahsediyorum arkadaşlar. Hakkında bölümüne geliyorsunuz. Hakkında bölümüne gelmeseniz bile ana sayfada şurada bağış atabilirseniz PayPal yazıyor benim kendi kanalımda. Buraya bastıktan sonra PayPal hesabınız varsa eğer PayPal hesabınızda buraya giriş yapıyorsunuz. Hemen gireyim. Buradan giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ben bundan kendime attım para zaten. En az 1 lira atabiliyorsunuz bana. Bunu kişi kendine göre düzenleyebiliyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela siz bana 1 lira attığınızda 48 kuruşu PayPal'a gidiyor. Yani 52 kuruş geliyor bana. Bunun da bir anlamı yani benim için var arkadaşlar. 50 kuruş, 50 kuruş, 50 kuruştur yani. Çünkü buradan Mastercard'ım falan benim zaten hesabıma kayıtlı arkadaşlar. Buraya bastığınız anda gidiyor para. Son olarak sizden bağış isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü ihtiyacım var gerçekten. Yani ekipman olsun, donanım olsun falan filan. Kamera almayı düşünüyorum. Kamera olsun. Bağış atarsanız gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Başka bir videoda kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son olarak şurada RP çekilişi var arkadaşlar. Az kaldı. 14-15 gün kaldı. 31 Aralık'ta bitecek. Bu RP çekiliş videomu izlerseniz kartta bulabilirsiniz. Zaten kartta olacak, bu videonun kartında olacak RP çekilişinin videosu. Daha sonra <clears throat> bağış atarsanız gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Yani 1 lira neyine yarar demeyin. 1 lira 1 lira 1 lira damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hard Gamer kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.